Çocuklar bu yaşlarda çizgi film izlediği için çizgi film kahramanlarına böyle daha eğimli oluyorlar. O yüzden bunların resimlerini yapmak istiyorlar. Bu yüzden burada çizgi film kahramanlarının resimleri var.
Ya çünkü herkesin emeklerini hani göstermek istedik, yaptığı çalışmaları.
Öğrencilerimizin yıl boyu yaptıkları emekleriyle birlikte bunları velilerimize ve müdürümüze, öğretmenlerimize sergilemek amacıyla böyle bir sergi yaptık.
Peki neden hep çizgi film kahramanları var burada?
Bu yaşlarda çocuklar daha çok çizgi film izledikleri için çizgi film kahramanlarına karşı bir eğimleri oluşuyor ve hayalleri sürekli çizgi film kahramanlarına doğru oluyor. Onun için böyle daha çok çizgi film kahramanları üzerine resimlerimiz var.
Ekim'de başlayıp e, işte Mayıs'ın başlarına kadar süren çalışmaların öğrencilerimiz tarafından sergi hazırlanmıştır. Emekleri e, çok, yani sıkıntılarımız olmasına rağmen emekleri de fazla. E, öğrencilerimizin eseri, öğretmenlerimizin eseri. Ben onlara teşekkür ediyorum çalışmalarından dolayı. Öğrencilerimizin etkinliklerini göstermek, yani öğrencilerimizin imkan tanındıkça neler yapılacağını görmelerini sağlamak velilerine.
Valla okulumuzda ilk defa böyle bir sergi yapıldı. Özellikle resim öğretmenimize ve öğrencilerimize çok teşekkür ederiz. Çok güzel ürünler sergilemişler, emeklerini göstermişler. Çok memnun, çok güzel bir şey. Onur duydum açıkçası.
Çok e, görsel sanatlara çok büyük bir katkımız olduğunu düşünüyorum. Okulumuzun geliştiğini düşünüyorum, tanındığını düşünüyorum.
Aslında çok güzel bir şey bu, okulumuz için de iyi, öğrencilerimizin yeteneklerini ortaya koyması bakımından da iyi. Bizim okul olarak en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi fiziki mekan yetersizliği. Biz bu yemekhane ya da ortak kullanım olarak bu binayı yeni yaptık. Böyle bir etkinliğin de burada yapılması çok güzel bir şey. Öğrencilerimize ve bu katkıda bulunan bütün öğretmenlere, yöneticilere, diğer velilerimize teşekkürlerimi iletiyorum.